Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Erkek Bir Mutfak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarif daha veriyoruz. Bugünkü tarifimizin adı patates kroket. Haşladığımız 1 kilo patatesi iyice eziyoruz. Ardından çay bardağının %75'i kadar yoğurdu döküyoruz. Bunun yerine 1 çay bardağı süt de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı tuzu ekleyip hepsini yedirene kadar patatesi yoğuruyoruz. İyice yedirip patatesimiz hamur kıvamına gelince üzerini bir streçle kapatıp dinlenmesi için 30 dakika buzdolabına bırakıyoruz. Bu sırada biz de içine koyacağımız kaşar peyniri videoda göründüğü gibi kesmeye başlıyoruz. Daha sonra 2 adet yumurtayı kırıp çırpıyoruz. Ardından 1 su bardağı unumuza 1 çay kaşığı tuzu ve 1 çay kaşığı pul biberi ekleyip iyice karıştırıyoruz. Dolapta dinlenen patatesimizi alıp avucumuzun içinde açtıktan sonra içine bir tane kaşar peynir koyup şekil veriyoruz. İki ucunun da kapalı olduğuna dikkat edelim ve bütün patateslere bu işlemi uygulayalım. Artık patateslerimiz pişmeye hazır. Avucumuza aldığımız patatesi önce iyice una buluyoruz ve fazlasını almak için sallıyoruz. Ardından yumurtaya ve ekmek kırıntılarına batırıyoruz. Ekmek kırıntısını marketten almak yerine bayat ekmeklerimizi kurutup ufalarsak hem ekmekleri ziyan etmemiş oluruz hem de cüzdanımız dolu kalır.
Bütün patateslere bu işlemi uyguladıktan sonra önceden ısıttığımız kızgın yağın içine koyup patateslerimizi kızartmaya başlıyoruz. Kızardığından emin olunca patateslerimizi bir bir alıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde erimiş kaşar ve dışı çıtır çıtır tadı enfes patateslerimiz hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve yukarıda çıkan kartlardan diğer videolarımıza gidebilirsiniz.